Merhaba arkadaşlar. Bugün bebeğimle onu uyutacağız. Yemeklerini yedireceğiz. Yemek yapacağız onun için. Maması burada vardı. Onu süsleyeceğiz. Ve banyo ettireceğiz. Evet, ilk olarak onun mamasını yapacağım. Şurada dur bakalım sen bebiş. Evet. Mamasını alalım şöyle. Katalım buraya. Karıştırayım. Maması birazdan hazır olacak bebeğimizin.
Çok tatlı bir bebeğin var Sena.
Evet. Elbisesi çok sevimli değil mi?
Evet.
Tokasını da burada. Şimdi onun tokasını değiştireceğiz. Çünkü onu dün takmıştım. Bugün de değişik olarak siyahını takacağım. Siyah, kırmızıyla beyaz.
Tamam. Önce mamasını yedir istersen.
Evet, ilk mamasını yedirelim. O yoğurtla yemeyi çok seviyor. Yoğurdumuzu alalım şöyle. Hemen yedireyim. Nasıl da yiyor baksana anneciğim.
Hmm, çok acıkmış.
Evet. Dün biraz geç yedirmiştim. O yüzden herhalde. Bebecik bir de ağlama ama. Çünkü senin yüzünden uyuyamadım gece, tamam mı? Al bakalım yemeklerini. Tamam, doğru diyorsun. Şimdi şu ağzını silelim beziyle. Biraz dökülmüş şuralarını. Evet. Mamalarımızı şu ortadan kaldıralım şimdi. Şuraya koyalım. Gel bakalım tokanı değiştireceğiz şimdi. Acıtmadan çıkartayım hemen. Şöyle. Siyah tokamızı takacağım. Çünkü hem kırmızı uyuyor hem de beyaz uyuduğu için siyahını takacağım.
Gezmeye mi götüreceksin bebeğini?
Evet. Tamam, biraz sıktıralım düşmesin.
Çok güzel oldu.
Elbiseni de düzeltelim. Tamam. Başka bir elbise giymek ister misin bebiş? Evet dedi. O yüzden bugün bunu giydirmek istemiyorum. Bu kışlık da giyiyorsun genellikle. Çünkü uzun geliyor sana bu. Şöyle koyalım. Bu yazlık elbisesi. Biraz değişik bir elbise. Mavi mavi. Aa bebiş, sen kilonu giymeyi mi unutturdun? Banyo etmişti dün. Hemen de giymeyi unutturdu bana. Bazen öyle yamazlıklar yapabiliyor. Hadi giydirelim şöyle. Aa bebek niye takla atar gibi öyle durdun? Evet, kollarını aç bakalım şöyle.
Kollarını acıtma annesi, dikkat et.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Dikkat dikkat. <laughs> Biraz kolunu uzat bakalım bana.
Aferin. Bu kolunu geçirdik. Şimdi diğer kolda sıra. Aç oranı da. Aferin sana. Çok şirin bebeksin bebiş. Hem elbisen de tokan çok uydu.
Elbisesini kim dikti?
Onu anneannesi dikti.
Hmm, çok güzel olmuş.
Evet. Şöyle. Bebecik çok yaramaz bir bebek aslında ama şimdi biraz akıllandı artık büyüdüğü için. Küçükken çok yaramazdı.
Çok tatlı oldu.
Evet, çok tatlı oldun bebek. Hem kıyafet.
Başka bize söylemek istediğin bir şey var mı Sena?
Anneciğim bak, tokaları da çok uydu hem.
Çok güzel oldu. Evet, çok beğendim.
Evet. Şimdi ama kızartmaları görünce dayanamadı, gene onları yemek istiyor ama ilk içeceğini içecektir. Sütünü iç.
İçsin bakalım.
Sütünü içecek bebiş. Şöyle dur bakalım.
Hmm, çok tatlı.
Tamam, içtin. Sana bir tane bilezik yapacağım. Ama sarı olsun bu sefer. Hem sarısını uyabilir. Şöyle geçireceğim koluna. Sıktırmayayım çok da.
Annesi dikkat et, kolu acımasın.
Yok. Sıktırmayayım çok da zaten. Tamam, çok tatlı oldu. Bileziğin de tombik eline çok yakıştı.
Bugünlük bu kadar yeter mi videomuz?
Olur, yeter.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı Sena?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, sizlerle gene diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.